Mola.
Bizi davet ettiğin için teşekkür ederim. Şehirdeki insanları tanımak güzel.
Gelmeni sevindim. Eğlenceli olacak.
Umarım. Milo ve Milo'nun babasıyla batabilir bir araç üstünde olmak beni biraz gerdi gerçi.
<laughs> Oğlum, ne zaman eve kotunda bir yırtıkla veya pterodaktil kanına bulanmış gelse bir çeşit Murphy ailesi kanununa bağlıyor.
<laughs> Evet.
Bay Underwood, sizi temin ederim ki Murphy kanunu gerçek ama her şeyin yolunda gideceğinden eminim.
O zaman neden dördümüz için 11 can yeleği var?
Matematiksel olarak üçümüze 2,5 saniyelik şans veriyor.
Bu epey iç rahatlatıcı sanırım.
Ben size yetişirim. Biraz atıştırmalık alacağım. Pekala. 4 paket fıstık alayım lütfen.
Hey, sen şu operadaki çocuksun.
Aa evet ve Doktor Zon galasındaki değil mi? Ben Milo. Milo Murphy.
Vinny Dakota, memnun oldum.
Ben de öyle. <laughs> Ne tesadüf. Fıstık için teşekkür ediyorum.
Evet, ne tesadüftür ki. Ha! Bir kılıç balığı. Tatlı suda mı?
Ups.
Gördün mü?
Aa, bu kanun değil. Sadece acemice olta atma. Göstereyim. Güzel ve yavaş. Gördün mü? Burası tatlı su değil mi?
Ve işte başlıyor.
Sonunda bir balık. Hey! Tamam, Murphy kanunu gerçekmiş.
Belki başka bir yeri denemeliyiz.
Olamaz! Aa!
Av nasıldı Dolores? Aferin kızım.
Endişelenme, her zaman yedek planımız vardır. İşte gördün mü?
Ters gidebilecek ne varsa.
Ters gider. Bu scuba tanklarını gemiyi itmek için kullanabiliriz. Biri sancak, diğeri iskelede olursa yön verebiliriz diye düşünüyorum.
Tahtaya vur.
Dalga geçiyorsun herhalde.
Gördün mü? Gördün mü?
En azından artık ilerliyoruz.
Şimdi bana inandın mı?
Doğruca Tunus'tan gelen konteyner gemisine gidiyoruz. Maalesef dümen de kırıldı.
Bekle baba, bir fikrim var.
İyi tarafından bak.
Bütün kariyerim önemsiz bir şakaymış meğerse. Bunun iyi tarafı nerede?
Fıstık teslimatı burada ve zarar görmedi.
Al baba, bunu dümen direğine bağla. Hadi çocuklar, herkes ittirsin. Çabuk olun, hadi.
Hadi baba.
Milo işe yarıyor.
Hızlı gidiyoruz. Herkes tutunsun.
En azından daha kötüsü olamaz.
Siparişinizi alabilir miyim?
Kimin karnı aç?
Evet, yiyebilirim.
Bu sana bahsettiğim şu Milo Murphy. Ne zaman fıstıklarımız mahvolsa o burada. Her seferinde.
Hayır.
Az önce neredeyse teslimatı batırıyordu.
Bu saçmalık ama.
Gördün mü?
Ama o zaman bizi durdurmaya çalışıyor, görevimizi bozmaya çalışıyor Dakota. Burada yaptığımız şey önemsiz değil. Eğer ajan gönderecekleri kadar önemliyse yaşamsal demek oluyor bu, değil mi?
Bak şimdi biraz...
Biz fıstık koruyan gereksiz kişiler değiliz. Biz kendi düşmanları olan gizli ve önemli ajanlarız, tamam mı?
Sanırım işler iyi gidiyor.
Baksana kim bilir ne hainlikler planlıyor.
Peynirli patateslere bayılıyorum.
Aa, bu iş daha bitmedi Milo Murphy. Hem de hiç bitmedi.
Peynirli patates yahu.
Bu dünya benim, burada yaşarız. Bak güneşe, bak şu göğe, baksana harika yeleğime. Bak postaya, bak ağaca, tam da bu güzelliğin doruğunda.